Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, gençler sana emanet, Kılıçdaroğlu.
Bayraklar kalktığına göre duyuluyoruz demektir. İnanın bu ülkeye baharları getireceğim, inanın.
Sırtını Toroslara yaslamış, yüzünü Akdeniz'e dönmüş. Güzel Mersin'imin yüreği sevgi dolu insanları. Azimliyiz, kudretliyiz, çalışıyoruz, istiyoruz. Mersinli hemşerim, SanaSöz, Mersin'de hakkını alacak, Mersin Belediye Başkanı da hakkını alacak. on beş Mayıs sabahı huzurlu bir Türkiye'de uyanmak üzere. İktidarı istiyoruz, iktidarı.
Onlar gibi olmayacağız. Herkesi kucaklayacağız. Birleşe birleşe kazanacağız inşallah. Birinci turda bitiriyor muyuz? Söz mü? on dört Mayıs'ta da birinci turda Sayın Genel Başkanımızı on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Kızılay'da karşılayıp Çankaya'ya kadar yürüteceğiz.
Saraylar bize göre değil. Seçildiğimde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Çankaya'sına çıkacağım. Mersinliler, size sözüm var. Ben de size baharı vaat ettim. Mersin'i bu bölgenin en güçlü kentlerinden birisi haline getireceğiz. İnanın her şey çok güzel olacak, inanın. Söz verdim, sözümden asla dönmeyeceğim. Demokrasiden yana var mısınız? Herkesin kazandığı bir Türkiye'den yana var mısınız? Mersin, değişime hazır mısın?